Kocam bana mesajla boşanma teklif etti. Seni terk ediyorum ve yirmi yaşındaki yeni sevgilimle İstanbul'a gidiyorum. Ortak hesabımızı boşalttım, haha. Ben sakin bir şekilde cevap verdim. Bol şans. Olanları fark ettiğinde artık çok geçti. Ama onun söyledikleri herkesi dehşete düşürdü. Karanlık sırlar açığa çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse olacaklara hazırlıklı değildi. Sibel'in telefonu başucunda titredi. Gözleri henüz uykunun ağırlığını taşırken eli alışkanlıkla cihazına uzandı. Parmakları ekrana dokunup kilidi açtığında gözleri aniden büyüdü. Seni terk ediyorum ve yirmi yaşındaki yeni sevgilimle İstanbul'a gidiyorum. Ortak hesabımızı da boşalttım ha ha. Kenan, ilk birkaç saniye boyunca beyninin bu cümleleri reddettiğini hissetti. Gözleri kelimeler üzerinde gezindi, tekrar tekrar okuyarak anlamaya çalıştı. Fakat gerçek, her okuduğunda daha da sert bir yumruk gibi midesine iniyordu. Göğsünde bir ağırlık, kanında yükselen bir öfke ama gözleri kuru kaldı. Hiçbir çığlık yükselmedi boğazından. Ellerini sıktı, tırnakları avuç içine gömüldü fakat bu bile hissettiği hayal kırıklığını dindirmeye yetmedi. Kenan, hayatını adadığı adam, birkaç kelimelik mesajla hiçbir vicdan azabı hissetmeden onu bir çöp gibi kenara atmıştı. Ve bunu yaparken küçümseyici bir kahkaha eklemeyi de ihmal etmemişti. Telefonu elinde tuttu, başını hafifçe yana eğerek mesajın her harfini sindirdi. İçinde ne fırtınalar koptuğunu kendisi bile tam olarak kestiremiyordu. Ama sonra bir şey oldu. Öfke, üzüntü, ihanetin yakıcı darbesi, hepsi bir noktada birleşti ve içindeki bir parçayı tamamen kopardı. Bir anlık kaosun ardından gelen derin bir durgunluk çöktü içine. Parmakları klavyeye dokundu. İyi şanslar mesajı gönderdi. Sonra numarasını engelledi. Telefonu yüzüstü komodine bıraktığında kalbinin hızla çarptığını fark etti. Ama bu heyecandan değil, bir çeşit kesinlikten, bir netlik hissinden kaynaklanıyordu. Sibel gözlerini kapadı. Kısa bir süre boyunca hiçbir şey hissetmemeye çalıştı. Ama düşünceler zihninde yankılanıyordu. Kenan, senin hiç bilmediğin bir şey var. Senin sandığın kadar zayıf değilim ve asla kaybetmem. Eğer Kenan bu oyunda kazanan taraf olduğunu sanıyorsa büyük bir hata yapıyordu. Çünkü Sibel bu oyunu ondan önce çoktan çözmüştü ve daha yeni başlıyordu. O ne yaptı? Defne'nin sesi mutfakta yankılandı, elindeki kahve fincanı neredeyse masadan kayıp düşecekti. Gözleri kocaman açılmış, şok içinde Sibel'e bakıyordu. Sibel gözlerini ondan kaçırmadı, yüzünde belirsiz bir ifade vardı. Ne öfke ne de hüzün, sadece derin bir kararlılık. Ortak hesabımızı boşalttı ve yirmi yaşındaki yeni sevgilisiyle İstanbul'a gitti. Defne'nin parmakları fincanın kulpunu sıktı, nefesi hızlandı. O aşağılık herif. Ama sen, sen nasılsın? Sibel hafifçe gülümsedi.
Beklediğinden daha iyiyim. Defne kaşlarını çattı. Sibel'i yıllardır tanıyordu. Onun duygularını saklama biçimini, dışarıdan güçlü görünmeye çalışmasını iyi biliyordu. Ama bu sefer farklıydı. Bu sefer yüzündeki o sakinlik yalnızca bir maske değildi. Sibel'in gözlerinde başka bir şey vardı. Sibel, sen ne yaptın? Sibel çayından bir yudum aldı. Gözlerini Defne'nin gözlerine dikerek sakince konuştu. Aslında ben zaten şüpheleniyordum. Haftalardır garip davranıyordu. Telefonunu benden kaçırıyordu. Eve geç geliyordu. Konu paraya gelince her zaman bir bahanesi vardı. O yüzden bir an durdu. Defne meraktan neredeyse nefesini tutmuştu. O yüzden ne? O yüzden haftalar önce hesabımızdaki paranın büyük bir kısmını kendi adıma açtığım bir hesaba aktardım. Defne'nin gözleri bir an için hayretle parladı. Yani, yani Kenan'ın boşalttığını sandığı hesap zaten neredeyse boştu. Defne önce birkaç saniye sustu, sonra bir kahkaha attı. Sibel, sen bir dahisin. Sibel hafifçe gülümsedi ama içinde bir yer hala acıyordu. Parayı kurtarmıştı, evet. Ama bu, ihaneti daha az yakıcı yapmıyordu. Kenan'ın ona yaptığı şey sadece parasal bir zarar değildi, onu küçük düşürmüştü. Aptal yerine koymuştu ve belki de en kötüsü Sibel'in ona gerçekten güvenmesini kullanmıştı. Bir süre sessizlik oldu. Defne Sibel'i süzüyor, onun gerçekten nasıl hissettiğini anlamaya çalışıyordu. Sonunda yavaşça sordu, Kenan'ın seni aldattığını hiç fark etmedin mi? Sibel derin bir nefes aldı. Aslında fark ettim ama fark ettiğimde çok geçti. O hep çok iyi bir oyuncuydu Defne. Küçük yalanlarla başladı. İş toplantılarının uzaması, açıklanamayan harcamalar, yatağa girerken telefonunu ters çevirip koyması, hepsi bir araya geldiğinde tablo netleşmişti. Ama ben... Sen onu affetmek istedin değil mi? Sibel gözlerini kaçırdı. İnsan sevdiği kişinin onu bu kadar kolay harcayabileceğini kabullenmek istemiyor. Defne başını yana eğdi. Ama sen artık harcanacak biri değilsin Sibel. Sibel'in gözleri yeniden parladı. Evet, harcanacak biri değildi. Ve Kenan bunu çok geç anlayacaktı. Ama Defne'nin bilmediği bir şey daha vardı. Kenan'ın da bilmediği bir şey. Bu sadece bir boşanma meselesi değildi. Bu sadece bir aldatılma hikayesi değildi. Bu hikayede Kenan'ın hiç öğrenemediği bir sır vardı. Mehmet Tekin'in, Sibel'in babasının ona bıraktığı ama Kenan'ın asla farkında olmadığı bir gerçek. Ve bu sır Sibel'in elindeki en büyük silahtı. Ozan Sarıkaya odasının ortasında ayakta dikilirken Sibel içeri adım attı. Avukat, yıllardır ailesinin güvendiği biriydi, babasının hayatta olduğu zamanlardan beri. Gözlerindeki ciddiyet, durumun ne kadar karmaşık olduğunu hemen anlamasını sağladı.
Kenan seni hazırlıksız yakaladığını sanıyor ama aslında büyük bir hata yaptı. Sibel sandalyeye oturdu ve gözlerini kısarak Ozan'a baktı. Benim hazırlıksız yakalanmamı mı bekliyordu? Onu bu kadar iyi tanıyan biri olarak bunu nasıl düşünebilirdi? Ozan başını salladı. Açgözlülüğü onu kör etti. Ama senin tedbirli olman durumu değiştiriyor. Şimdi yapmamız gereken şey, Kenan'ın elinde kalan hiçbir şeyi kullanamamasını sağlamak. Sibel kollarını bağladı, yüzü bir taş kadar sertti. Ne gerekiyorsa yapalım. Ozan masanın üzerinden birkaç evrak aldı, Sibel'in önüne koydu. Ortak hesapların resmi olarak incelenmesi için mahkemeye başvurduk. Ama asıl mesele Kenan'ın geçmişi. Bunu daha önce de yapmış olabilir mi? Sibel derin bir nefes aldı. Emin değilim ama öğrenmemiz gerekiyor. Ozan gözlerini kıstı. Mahkemeye sunabileceğimiz her türlü ek bilgi önemli. Kenan'ı köşeye sıkıştırmalıyız. Sibel içindeki öfkenin artık bir korku olmadığını fark etti. Korku çoktan silinmiş, yerini savaşmaya hazır bir kararlılık almıştı. Kenan'ın tüm gücü elinde tuttuğunu sanmasına izin vermeyecekti. Görüşmenin ardından Sibel çantasını aldı ve İzmir'e annesinin yanına gitmek üzere yola çıktı. Ne kadar uzun zaman geçmişti oraya son gidişinden. O evde çocukluğunun ve gençliğinin anıları vardı. Ama şimdi orada aradığı şey huzur değil, bir cevap olacaktı. Annesinin evine vardığında onu kapıda bekleyen biri daha vardı. Haluk Yavuz. Haluk, Mehmet Tekin'in en güvendiği insanlardan biriydi. Babası hayattayken ona işlerinde destek olmuş, dostluğunu hiç eksik etmemişti. Haluk'un yüzündeki endişeli ifade Sibel'in dikkatini çekti. Haluk amca, adam yavaşça başını salladı. Sibel, olanları duydum ama bir şeyi biliyor olmalısın. Baban Kenan'a asla güvenmedi. Sibel'in vücudu istemsizce gerildi. Ne demek istiyorsun? Haluk iç geçirdi, ceketinin cebinden sararmış bir zarf çıkardı ve ona uzattı. Bunu bana yıllar önce verdi. Eğer bir gün ihtiyacın olursa diye saklamamı istedi. Kenan hakkında bazı şeyleri biliyordu ama senin üzülmeni istemediği için hiçbir şey söylemedi. Sibel zarfı alırken ellerinin titrediğini fark etti. İçinde ne olduğunu bilmeden bile kalbinin daha hızlı atmasına engel olamıyordu. Zarfı açtığında içinden çıkan belgeler nefesini kesti. Kağıtlar, evraklar, hepsi Kenan'ın geçmişine dair ipuçlarıyla doluydu. Ama en önemlisi bir dizi kanıt, Kenan'ın daha önce başka insanları da dolandırmaya çalıştığını gösteren imzalı ifadeler ve banka kayıtları. Babasının onu uyardığını biliyordu. Ama o zamanlar aşık bir kadındı. Kenan'a inanmıştı. Şimdi ise artık gerçeği biliyordu. Sibel derin bir nefes aldı. Gözlerini Haluk'a kaldırdı. Babam haklıydı. Kenan hiçbir zaman güvenilir biri olmadı. Haluk başını salladı.
Ve artık onu durdurmak senin elinde. Sibel gözlerini kapattı. İçinde biriken öfkeyi, ihaneti, hayal kırıklığını kontrol altına almaya çalıştı. Ama bir şey kesindi, Kenan hayatını çaldığını sanıyordu. Ama aslında kendini yok etmeye bir adım daha yaklaştırmıştı. Kenan lüks apartman dairesindeki geniş deri koltukta rahatça oturmuş, elindeki viski bardağını ağır hareketlerle çeviriyordu. Karşısında Elif büyük aynanın önünde duruyor, elmas taşlı küpelerini düzeltiyordu. Üzerinde Kenan'ın aldığı pahalı, vücuduna tam oturan kırmızı bir elbise vardı. Ama gözlerindeki huzursuzluk en parlak mücevherleri bile gölgede bırakıyordu. Telefonunu elinde çevirirken göz ucuyla Kenan'a baktı. Eski karının hiçbir şey yapmayacağından emin misin? Kenan hafifçe kaşlarını kaldırdı, yüzüne umursamaz bir ifade yerleştirdi. Sibel mi? Hah, beni güldürme Elif. Elif telefonunu masaya bıraktı, kollarını göğsünde kavuşturdu. Onu benden daha uzun süre tanıyorsun. Sessizliği beni rahatsız ediyor. Kenan kahkaha attı. O şu anda bir köşede ağlıyordur. Şokun etkisinden çıkamamıştır bile. Ama tam bu sırada aklına Sibel'in son mesajı geldi. İyi şanslar. O kelimeleri düşündükçe içini tarif edemediği bir huzursuzluk kapladı. O mesaj bir çöküşün habercisi miydi? Yoksa sadece Sibel'in yenilgiyi kabul ettiğini mi gösteriyordu? Elif kaşlarını çattı. Neyin var? Bir anda sessizleştin. Kenan gözlerini devirdi, huzursuzluğunu gizlemeye çalıştı. Hiçbir şeyim yok. Sibel'in yapabileceği bir şey yok, tamam mı? Konu kapandı. Ama o an içinde tuhaf bir sıkıntı kıpırdanmaya başlamıştı. Ertesi sabah Kenan lüks arabasına binip en sevdiği kafeye gitti. Kahvaltısını ederken kartını çıkarıp garsona uzattı. İşlem reddedildi. Kenan kaşlarını çattı. Bir hata olmalı. Tekrar deneyin. Garson kartı tekrar geçirdi. İşlem reddedildi. İçinde aniden buz gibi bir korku yükseldi. Telefonunu çıkardı. Bankacılık uygulamasını açtı. Ekranda kırmızı renkle yanıp sönen bir bildirim gözlerine çarptı. Mahkeme kararıyla tüm mal varlıklarınıza tedbir konulmuştur. Eli titredi. Boğazı kurudu. Beyni gördüklerini reddetmeye çalıştı. Ama bildirim oradaydı. Açık ve net, Sibel. Sibel bunu yapmıştı. Sibel İstanbul'a kimseye haber vermeden geldi. Yanında sadece küçük bir valiz ve içindeki amansız kararlılığı vardı. Ozan, Kenan'ın mal varlıklarını dondurmuştu. Ama bu sadece başlangıçtı. Kenan'ın gerçekten kaybettiğini hissetmesi için daha fazlası gerekiyordu. Adımlarını sert ve kararlı atarak şehirde yürüdü. Kafasının içinde Kenan'ın ona attığı son mesaj yankılanıyordu. O küçümseyici kahkahası, pervasızca yazılmış kelimeleri, Kenan onun hayatını çaldığını sanıyordu. Ama asıl hatası onun pes edeceğini düşünmesiydi. Ve şimdi İstanbul'daydı. Hazır ve kararlı, hiçbir plan yapmadan rastgele yürürken onu gördü.
Bir kafede Mesutiyet Caddesi'nin köşesinde oturuyordu. Karşısında Elif vardı, telefonunu endişeli bir ifadeyle kurcalıyordu. Sibel bir an durdu, gözlerini kıstı. İşte buradaydı. Kenan'ın rahat oturuşu, bacaklarını hafifçe uzatışı, sanki dünyada hiçbir derdi yokmuş gibi kahvesini yudumlayışı. Ama Sibel onun gözlerindeki gölgeyi gördü. Bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordu. Derin bir nefes aldı, sonra hiçbir tereddüt göstermeden içeri girdi. Kenan göz ucuyla kapıya baktığında onu gördü ve o an tüm vücudu dondu. Sibel, Elif, Kenan'ın tepkisine şaşkınlıkla baktı. Ardından Sibel'e çevirdi gözlerini. Sibel sakince gülümsedi, sanki eski bir dostunu görmüş gibi. Masalar arasından süzülerek onların yanına geldi ve bir saniye bile tereddüt etmeden oturdu. Konuşmamız lazım Kenan, çaldığın para hakkında. Kenan hemen toparlandı, soğukkanlılığını geri kazanmaya çalıştı. Ama Sibel, onun boğazındaki hafif hareketi, gözlerindeki o ince panik izini fark etti. Ne saçmalıyorsun? Kenan alaycı bir kahkaha attı. O hesap benim de adıma kayıtlıydı. Paramı aldım, bu kadar basit. Elif'in telefonu aniden sessize alındı. Yavaşça başını kaldırdı ve Kenan'a baktı. Sen bana her şeyin yolunda olduğunu söylemiştin. Sesi hafif bir şüpheyle doluydu. Gözlerinde Kenan'ın ona söylediği yalanların farkına varmaya başlayan bir insanın ifadesi vardı. Sibel kollarını masaya koydu, bedenini hafifçe öne eğdi ve gözlerini Kenan'ın gözlerine kilitledi. Bugün kartını kullandın mı? Kenan bir an afalladı. Ne alaka? Çünkü kullanamazsın. Kenan'ın yüzündeki rahatlık anında silindi. Ne demek istiyorsun? Sibel yavaşça eğilip çantasından telefonunu çıkardı, birkaç dokunuşla bir belge açtı ve ekranı ona doğru çevirdi. Bu mahkeme kararı. Tüm hesapların, taşınmazların ve mal varlıkların resmen donduruldu. Kenan'ın rengi soldu. Sen bunu yapamazsın. Sibel başını yana eğdi, gülümsemesi daha da keskinleşti. Yaptım bile. Elif'in nefesi kesildi. Kaşlarını çattı ve Kenan'a döndü. Kenan, ne demek tüm hesapların donduruldu? Kenan bir şeyler söylemek için ağzını açtı ama kelimeler çıkmadı. İşte o an Sibel onun gözlerinde gerçek korkuyu gördü. Kenan'ın asıl kaybetmekten korktuğu şey para ya da lüks değildi. O kontrolü kaybetmekten korkuyordu. Ve işte şimdi gözleri önünde tüm kontrolü paramparça oluyordu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Sibel taksiden indiğinde etrafındaki kalabalık sesleri bir uğultu gibi kulaklarında yankılandı. İstanbul'un kalabalık caddelerinde bir gölge gibi ilerledi. Burada olmak geçmişin bir ağırlığını omuzlarına yüklemişti. Kenan'ı bulmak için attığı her adım ona geçmişteki saflığını, aptalca güvenini hatırlatıyordu. Ama bunların hepsi geride kalmıştı. Artık saf olan, aptal yerine konan kadın değildi. Şimdi avcı oyunu yönetiyordu.
Gönderdiği mesajı tekrar düşündü. Eğer onu görmek istiyorsan her gece Kafe Arslan'a gidiyor. İyi şanslar, iyi şanslar. Kenan'ın ona attığı son mesajdan sonra söylediği kelimelerdi bunlar. İronikti. Şimdi aynı dilek ona dönmüştü. Ama bu kez şansın Kenan'ın tarafında olup olmayacağı şüpheliydi. Kapısını iterek içeri girdi. Burada her şey sıradandı. Kahve kokusu, insanların alçak sesle sohbetleri ama gözleri tek bir şeyi arıyordu ve onu bulması uzun sürmedi. Kenan kafenin en köşesinde oturuyordu. Önünde bir fincan kahve, elinde telefon, sanki her şey yolundaymış gibi, sanki hayatı mükemmel bir şekilde devam ediyormuş gibi. Ama Sibel onun farkında olmadan sırtına çöken gölgeydi. Derin bir nefes aldı ve yanına yaklaştı. Hiç acele etmeden, her adımında ağırlığını hissettirerek. Kenan ne kadar rahatsa o da o kadar kararlıydı. Sonunda birkaç adım ötede durdu. Kollarını göğsünde birleştirdi. İyi akşamlar Kenan. Kenan adını duyduğu anda başını yavaşça kaldırdı. O an gözlerindeki rahatlık yerini saf bir şoka bıraktı. Rengi soldu. Sibel, sen burada ne yapıyorsun? Sibel başını hafifçe yana eğdi. Sanki bu soruya gerçekten cevap vermeye değer olup olmadığını düşünüyormuş gibi. Sonra yavaşça gülümsedi. Düşündüm ki birlikte bir kahve içip sohbet edebiliriz. Özellikle de çaldığım para hakkında. Kenan yüzüne sığ bir gülümseme yerleştirdi. O klasik ifadesi, zayıflığını gizlemeye çalışan adamın maskesi. Saçmalıyorsun Sibel. O para bizim ortak hesabımızdaydı. Ben sadece hakkımı aldım. Sibel gözlerini kısmadan ona baktı. Öyle mi? Bir anlık sessizlik çöktü. Kenan konuşmayı başka yöne çekmeye çalıştı. Sibel, burada oturup eski mevzuları konuşmak yerine yoluna devam etsen daha iyi olmaz mı? Sibel hafifçe öne eğildi. Sesi soğuk ve keskindi. Sen benim yolumu kesmeye çalıştın Kenan. Şimdi de ben seninkini keseceğim. Kenan bir şey söylemek için ağzını açtı ama Sibel telefonunu çantasından çıkarıp ekranı ona çevirdi. Kenan, mahkeme kararını görünce dondu. Sibel bir adım daha yaklaştı. Paran yok Kenan. O çok sevdiğin lüks hayatın bitti. Benim paramla bir gelecek kurabileceğini sandın ama yanıldın. Şimdi söyle bakalım, yeni planın ne? Kenan bir şeyler mırıldandı ama sesi titriyordu. Gözlerinde o eski kendine güven yoktu. İlk defa gerçekten köşeye sıkışmıştı. Ve bu Sibel için sadece bir başlangıçtı. Kenan'ın gözleri kafedeki çıkışları tarıyordu. Kaçış yollarını hesapladığı o an Sibel onun tamamen köşeye sıkıştığını anladı. Ellerini masanın kenarında sıktı, karşısında oturan adamın her hareketini gözlemledi. Kenan'ın alnında beliren ter damlaları aslında her şeyi anlatıyordu.
Neden bahsettiğini bilmiyorum, dedi Kenan, sesini olabildiğince sakin tutmaya çalışarak. Ama sesi hafifçe titremişti. Sibel başını yana eğerek ona baktı. Bilmiyor musun? Yavaşça masaya eğildi, gözlerini onun gözlerinden ayırmadan devam etti. Ortak hesabımızı boşalttın ve İstanbul'a kaçtın. Ama sadece bununla kalmadın. Haluk'tan borç aldın, başka insanları da kandırdın, paralarını aldın. Şimdi de buradasın, hiçbir şey olmamış gibi oturuyorsun. Ama Kenan, oyun bitti, şansın tükendi. Kenan kısa bir kahkaha attı ama gülüşü rahatsız edici bir gerginliğin izlerini taşıyordu. Saçmalıyorsun Sibel. Ellerini masanın üzerine koydu, gözlerini kısıp ona meydan okurcasına baktı. Bunu kanıtlayamazsın. Sibel bir an durdu, gözlerini Kenan'ın üzerine sabitledi. Sonra yavaşça çantasını açtı, telefonunu çıkardı ve ekranı ona doğru çevirdi. Zaten kanıtladım. Kenan'ın yüzü o an tüm rengini kaybetti. Telefonun ekranında Ozan'ın mahkemeye sunduğu belgelerin kopyası vardı. Kenan dikkatlice okudukça göz bebekleri büyüdü, nefesi hızlandı. Hayır, bu, bu olamaz. Sibel bir kaşını kaldırarak onu izledi. Olabilir ve oldu. Ozan parayı nereye aktardığını buldu. Hakim de gerekeni yaptı. Şu an adının geçtiği her hesap, her mal varlığı dondurulmuş durumda. Kenan başını iki yana salladı, eliyle saçlarını karıştırdı. Sen, sen blöf yapıyorsun. Sibel hafifçe güldü. Ama bu gülüşte hiçbir eğlence yoktu, sadece soğuk bir gerçeklik vardı. Öyle mi? O zaman neden kartların çalışmıyor? Neden banka hesaplarına ulaşamıyorsun? Kenan bir an için nefesi kesilmiş gibi göründü. Gerçek ağır bir taş gibi üzerine çöküyordu. Ama Sibel henüz bitirmemişti. Ve dahası da var Kenan. Kenan başını hızla kaldırdı, gözleri endişeyle doluydu. Ne demek bu? Sibel telefonunda birkaç dokunuş yaptı, sonra gözlerini ondan ayırmadan devam etti. Sen sadece beni kandırmadın, Haluk'u da kandırdın, başkalarını da. Ozan, mağdur olan kişilerle görüştü. Bazıları mahkemeye gitmeye hazır, özellikle Haluk. Kenan derin bir nefes aldı, parmakları masanın kenarına sıkıca yapıştı. Sibel, bunu neden yapıyorsun? Beni yok etmek mi istiyorsun? Sibel gözlerini kırpmadan ona baktı. Hayır Kenan, sen kendini yok ettin. Ben sadece adaletin yerini bulmasını sağlıyorum. Kenan'ın nefesi hızlandı. İçinde bir şeylerin paramparça olduğunu hissedebiliyordu. Ama artık geri dönüş yoktu. Sibel onu izledi, gözlerinde en ufak bir pişmanlık bile olmadan, çünkü biliyordu, bu daha sadece başlangıçtı.
Kenan kafeden hızla çıktı. Adımları düzensiz, nefesi kontrolsüzdü. Ellerini cebine attı, titrediğini fark etti. Bir an önce düşünmeli, bir çıkış yolu bulmalıydı. Bu böyle bitmemeliydi. Ama işler planladığı gibi gitmemişti. Elif gitmişti, parası bitmişti. Dairesine gittiğinde kapı kilidinin değiştirildiğini fark etti. Yöneticiyle konuşmaya çalıştı ama adam yalnızca omuz silkti. Bize mahkeme emri geldi. Burası artık sizin değil Kenan Bey. Kenan bir küfür savurdu, kapıyı tekmeledi ama nafile, elinde hiçbir şey kalmamıştı. Kartını çıkardı, bankamatikten para çekmeye çalıştı. İşlem reddedildi. Başka bir kart denedi. Yetersiz bakiye. Boğazı kurudu. Kalabalık caddenin ortasında ilk defa gerçekten kaybettiğini hissetti. Titreyen elleriyle telefonunu çıkardı. En son çare eski dostlarına gitmekti. Ama o dostluklar yalnızca işler yolundayken sürerdi, değil mi? İlk numarayı çevirdi. Açan olmadı. İkinci numarayı aradı. Meşgule alındı. Sonunda Murat'ı aradı. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra açıldı. Ne istiyorsun Kenan? Kenan sanki hayatı buna bağlıymış gibi konuştu. Murat, acil nakde ihtiyacım var. Ne kadar varsa. Beni güldürme, sence ben banka mıyım? Bak, sana her şeyi geri ödeyeceğim, söz veriyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Murat'ın sesi soğuktu. Kenan, senin için artık zaman kalmadı, borçlarını biliyorum, peşinde kimlerin olduğunu da. Bu iş bitti, sen bittin. Kenan'ın dili tutuldu. Telefon kapanınca elindeki cihazı sıktı. Şimdi her şey daha netti. İlk defa gerçekten yalnızdı. Kenan mahkeme salonuna adım attığında içindeki her şey çığlık atmak istiyordu. Kravatını gevşetmek için elini boğazına götürdü ama parmakları titriyordu. İçerisi kalabalıktı. Tanımadığı yüzler, fısıldaşmalar, ona yönelen sert bakışlar. Hakim kürsüsüne geçtiğinde salon sessizliğe gömüldü. Kenan yutkundu. Kenan İpek, hakkınızdaki suçlamaları duydunuz mu? Kenan dudaklarını araladı ama sesi çıkmadı, boğazı kuruydu. İçindeki panik kalbinin ritmini düzensizleştiriyordu. Ozan kendinden emin adımlarla ayağa kalktı. Elinde tuttuğu belgeleri masaya bıraktığında ses yankılandı. Sayın Yargıç, burada Kenan İpek'in birçok kişiyi dolandırdığına dair kanıtlarımız var. Banka hareketleri, sahte yatırım belgeleri ve tabii ki mağdurların ifadeleri. Kenan başını çevirdi ve oradalar, onlar, ilk sırada Haluk oturuyordu. Yanında tanımadığı ama yüzlerinden öfke akan birkaç kişi daha vardı. Kenan'a baktıklarında gözleri doluydu, dişleri sıkılıydı. Ozan konuşmaya devam etti. Müvekkilim Sibel İpek, zamanında uyanıklık göstererek kendi haklarını korudu. Ancak burada yalnızca kişisel bir dava yok. Sanık birçok kişiyi zarara uğrattı ve kasıtlı olarak bu insanları kandırdı.
Kenan'ın nefesi hızlandı, elleri ter içindeydi. Bir şeyler söylemek zorundaydı. Kontrolü kaybedemezdi. Ayağa kalktı. Ben kimseyi dolandırmadım. Hepsi yanlış anlama. Ben... Sesi titredi. Yalanlarına artık kendisi bile inanmıyordu. Hakim sert bir bakışla onu süzdü. Oturun sanık, sözünüzü aldık. Kenan yavaşça yerine çöktü. Kafasının içindeki sesler ona kaçmasını söylüyordu. Ama kaçacak yer kalmamıştı. Sibel, mahkeme salonunun arkasında sessizce her şeyi izliyordu. Kenan'ın içindeki panik, çaresizliği, bitmişliği görüyordu. Bu intikam değildi. Bu adaletti. Ve Kenan sonunda hak ettiğini buluyordu. Kenan hakim karşısında durduğunda yüzündeki tüm renk çekilmişti. Mahkeme salonundaki sessizlik üzerine çöken ağır bir tabut kapağı gibi hissettiriyordu. Hakim kararını açıkladığında sanki her şey bulanıklaştı. Sanık Kenan İpek, dolandırıcılık ve mali suçlardan suçlu bulunmuş, mağdurlara tazminat ödemeye ve hakkında açılan ceza davasıyla yargılanmaya karar verilmiştir. Kenan'ın gözleri avukatına, sonra kalabalığa kaydı. Orada en arka sırada Sibel vardı. Duruşu dik, yüzü sakin, gözleri sert ve sonra yavaşça bir şey yaptı. Gülümsedi. Bu zaferin gülümsemesi değildi. Acımasız bir intikamın hazzı değildi. Bu özgürlüğün gülümsemesiydi. Kenan, Sibel'in bu kadar güçlü olabileceğini asla hayal etmemişti. Onu zayıf sanmıştı. Kontrolü elinde tutacağını sanmıştı. Ama şimdi o kaybetmişti. Kenan'ın avukatı ona fısıltıyla bir şeyler söyledi ama artık hiçbir şeyin önemi yoktu. Polis memurları yanına yaklaşırken Kenan son bir kez Sibel'e baktı. İçinde öfke vardı, inkar vardı ama en çok da korku. Sibel ona bir saniye bile fazladan bakmadı. Dönüp mahkeme salonundan çıktı. İstanbul'daki son günüydü. O günün akşamı İzmir'e giden otobüse bindi. Camdan dışarıyı izlerken içinde bir boşluk hissetmedi. Eskisi gibi kalbinde taşınması zor bir ağırlık yoktu. Aksine hafifti. Saatler sonra çocukluğunu geçirdiği evin kapısında durdu. Kapı açıldığında annesi Ayla'nın yüzündeki endişeyi gördü. Ama aynı zamanda bir şey daha vardı. Rahatlama. Ayla onu sıkıca kucakladı. Bitti mi? Sibel gözlerini kapattı. Geçmişi, ihaneti, acıyı düşündü. Sonra başını kaldırdı, hafifçe gülümsedi. Evet anne, bitti. Derin bir nefes aldı. İçine çektiği hava yıllardır ilk kez bu kadar temiz, bu kadar özgürdü. Artık korku yoktu. Artık geçmişin zincirleri yoktu. Sadece bir başlangıç vardı ve Sibel sonunda yaşamaya hazırdı. Eğer bu hikaye sizi bir şekilde etkilediyse, o zaman kanala abone olun.